Renderforest dot com.
Merhaba çocuklar, ikinci dersimize devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde son iki sorumuz kalmıştı. Öncelikle onlara bakalım. Yukarıdaki açıklaması verilen atasözüyle aynı anlama gelen atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Üzüm üzüme baka baka kararır. İnsan hem etkilenen hem de etkileyen bir varlıktır. Her zaman bir arada bulunan, arkadaşlık eden kimseler birbirlerinin huyunu kaparlar. Yani onlara benzerler demek istiyor. Bakalım, her horoz kendi çöplüğünde et, öter. E, her horoz kendi çöplüğünde öter derken arkadaşlar insan e, sözünü kendi çevresinde geçirir. Orada dinletir anlamı vardır. E, yukarıdakiyle aynı anlama gelmemektedir. Körle yatan şaşı kalkar. E, kötü kimselerle yakın olursak bu kötü huy bize de bulaşır anlamı vardır. Tıpkı yukarıdaki gibi artık cevap B olur. C. Ekmeğin büyüğü hamurun çağından olur. Karıncadan ibret al, yazdan kışa karşıla derken bu iki atasözü çalışma ile ilgilidir. on dört. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonunda kullanılan noktalama işareti yanlıştır demiş. Noktalama işareti yanlıştır. Mimar Sinan padişahın önünde eğilerek arkadaşlar ya bir şeyler söyledi, bunu söyleyecek ya da bir açıklama yapacağı için iki nokta kullanılmış. Doğru bir kullanımlıdır, kullanımdır. Devletlim seslenme arkadaşlar ünlem kullanmıştır. Ustalık eserim Selimiye olacak nokta doğru. Padişah Sinan'ın elinden tutup kaldırdı. Ünlem kullanmış ama burada herhangi bir seslenme, herhangi bir duygu içermediği için burada ünlem kullanımı doğru değildir. Yanlış bir kullanımdır. Şuradaki kullanıma bir tekrar bakalım arkadaşlar. Devletlim, ustalık eserim Selimiye olacak. Eğer burada küçük harfle başlasaydı arkadaşlar burada virgül kullanıp ünlemi sona koymamız gerekirdi. Buna da dikkat edelim. Evet. Gördüğünüz gibi tekrar bir metnimiz var. Metne bağlı sorular var. Bu metni e, durdurup arkadaşlar soruları siz cevaplıyorsunuz. Bir sonraki derste cevapları vereceğim. Beşinci sorudan devam ediyoruz birlikte. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hece sayısı diğerlerinden fazladır? Arkadaşlar hece sayısını hesaplarken cümlenin içerisindeki ünlü harfleri saymamız gerekiyor. E, ünlü harflerimiz nelerdi? A, E, I, I, U, Ü, O, Ö şeklindeydi arkadaşlar. Şuraya yazalım tekrar. A, E, I, I, U, Ü, O, Ö. Ünlü harfleri sayacağız. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. E on heceli diyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç hece. Devam ediyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki hece. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz hece. E, en fazla diğerlerinden fazladır derken on üç olan burasıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır? Bakalım. A. Sokaktaki bütün hayvanları besledim. Ama burada yoktur. Kadın yaşlı olduğu olsun, genç olsun hepsini davet etti. Yaşlı ve genç kelimeleri zıt anlamlıdır. Dal sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı anlamda kullanılmıştır? E, arkadaşlar dal, hani bir ağacın dalı vardır. Bir de suyun dibine, e, suyun içine girmek anlamında olan dalmak kelimemiz var. Bakalım ağacın en büyük dalını, e, dalına salıncak kurduk. E, ağacın dalından bahsetmiş. Hani bir kolu, bir parçası diyebiliriz. Gülün dalındaki diken elime battı. E, burada da aynı şekilde arkadaşlar gülün dalı. Masmavi denizi görünce dibine kadar daldı. Yani suyun içine girmek anlamında kullanılmıştır burada. Farklı bir anlam. Babam bahçedeki ıhlamurun dallarını budadı. Yine burada tıpkı ağacın dalı gibidir. Farklı olan C olur. sekiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi hayal ürünüdür? Hayal ürünü arkadaşlar e, hani olması mümkün olmayan şeylerden bahsetmesi gerekirdi. Ödevlerimi bitirdiğimde oyun oynuyorum. Olabilir. Okumadığım kitabım bana küsmüş. Arkadaşlar kitap küsebilir mi? Hayır. Artık bu bir hayal ürünüdür diyoruz. Her sabah erkenden spor yapıyor. E, gerçek. Dağların ardından bir kulübe varmış. Gerçek. Artık burası hayaldir. Aşağıdakilerden hangisi anlamlı anlam olarak diğerlerinden farklıdır? Yine arkadaşlar gerçek mi hayal mi diye bakın. Deniz kızı sihirli değneğiyle taştan ev yaptı. Hayal. Köpek ve kedi şarkıcı olmaya karar verdi. Hayal. Olması mümkün olmayan şeyler. Dün akşam amcamlara yemeğe gittik. E, olabilir. Gerçek. Berat dün gece aya merdiven dayamış. Hayal ürünüdür. Artık burada farklı olan C şıkkıdır. Hecelerini ayırma arkadaşlar. Keloğlan kelimesi K, Lo, lan şeklinde ayrılır. Çukurova, Çu, Ku, Ro, Va şeklinde ayrılır. Günaydın kelimesi günaydın Aslan ağzı, as, la, na, z şeklinde. Hanımeli ise ha, n, m, li. Karşınıza sık sık çıkabilecek kelimelerdir. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Özellikle aslan ağzı, hanımeli hemen hemen her testte gelebilir. Bir şiirimiz var. Burada kalmış bir satırı. Buradan başlayalım. Pamuğum, karabaşım, minik serçe. Aklımıza gelmeseniz haliniz nice. Yani aklımıza gelmeseniz haliniz ne olur? Nereden bulup yersiniz ve içersiniz? Aklımıza gelmezseniz nereden yemek bulup ne içersiniz diyor. Eğer sizi düşünen insanlar olmasa nasıl koşar uçar eğlenirsiniz? Yukarıdaki şiirin ana duygusu aşağıdakinin hangisidir? E burada sokak kedilerinden bahsetmiş? Hayır. E, serçenin ihtiyaçları mı? Hayır. Çünkü ilk mısrada pamuğum, karabaşım, minik serçe diyor. E, tüm hayvanlara, e, sokak hayvanlarına sesleniyor. Olamaz. E, hayvanlara karşı duyarlılık, e, evcil hayvanlar diyemeyiz. Artık hayvanlara karşı duyarlılık. Aşağıda altı çizili sözcüklerin mecaz veya gerçek anlamı olduğunu parantez içerine G veya M şeklinde yazınız. Bu davranışların gözümden düşmene yol açtı derken gözümden düşmek arkadaşlar artık mecaz anlamdır. Çünkü biz düşmek dediğimizde aklımıza gelen ilk anlam nedir? Hani yere takılıp yere düşmek gibi. Kardeşim salıncaktan birden düştü. E bu artık bir gerçek anlam. Eyvah, Yiğit Bey'in evi yanıyor derken yangın çıkmış, evi yanıyor. Gerçek anlam. Kuzey'in susuzluktan içi yanıyor. E çok susadığını belirtmek istemiş burada. Bu bir mecaz anlamdır. Gökhan'ın bakışları çok keskin. E arkadaşlar bir bıçak keskin olabilir. E bakış keskin bakış artık mecaz anlamdır. Annemin yeni aldığı bıçak çok keskin. Gerçek anlam. Ninemin antika vazosu kırıldı. Hani parçalara ayrılmış arkadaşlar. Mecaz anlam. Söylediğin sözlere o kadar kırıldım ki. E ben parçalara ayrılabilir miyim? Hayır. Burada mecaz anlamda kullanılmış. Hamdi ile İzzet koyu sohbete dalmışlar. Koyu bir sohbet mecaz anlamı olur. Afşin'in koyu mavi kazağı çok güzel. Koyu mavi derken artık burada bir gerçek anlam söz konusudur. Aşağıdaki boşluklara uygun noktalama işaretleri doldurunuz. Sınavdan kaç aldın? E, soru sorduğu için soru işareti. Ay ödüm koptu bir duygu belirttiği için ünlem, büyük başladığı için arkadaşlar.
Eğer küçük başlasaydı virgül koyacaktık, ünlemi sona koymamız gerekirdi. Ayşe Hanım eve girdi. E, küçük başlamış arkadaşlar. E, buraya nokta koyamam. Lambayı yaktı. Yine küçük devam etmiş. Elini yüzünü yıkadı. Köşesine oturdu. Ayşe Hanım eve girdiğinde neler yaptığını sıralamış. O yüzden artık buralara virgül konur. Sınıfça Atatürk Ü. Arkadaşlar özel isme gelen eki ayırmak için kesme işareti. Ziyaret için Ankara'ya gittik. Yine Ankara arkadaşlar özel isme gelen eki ayırmak için kesme işareti konur. Evet, satıra sığmadığı için alta geçmiş fakat burada sadece kesme işareti kullanmamız gerekir. Burada tekrar bir kısa çizgi kullanıp alta geçersek yanlış olur. Semra Hanım Ömer kahvaltı yapmıyor dedi. Bu Semra Hanım'ın sözü ama başında ve sonunda cümlenin sonunda nokta kullanmış ama bizden başında ve sonunda tekrar noktalama işareti istiyor. E biz birinin sözünü ne yapıyorduk? Tırnak içerisine alıyorduk. Kadir, öğretmenim bugün ders var mı? E bunu söyleyen kim? Kadir. Kadir'i konuşturacak. Burada iki nokta, burada da konuşma çizgisi kullanmamız gerekir. Bu kafanızı karıştırmasın. Öğretmen yine aynı şekilde evet Kadir bugün dersimiz var cevap vermiş. Soru: yukarıdaki metnin türü nedir? Yukarıdaki metni okuyalım. Köpek balıklarının yaklaşık üç yüz seksen türü vardır. Ülkemizdeki denizlerde de yirmi yedi tür köpek balığı vardır. Ancak ülkemizdekiler oldukça derinlerde yaşadıkları için insanlar için zararsızdırlar. En büyük köpek balığı yirmi metrelik uzunluğu ile balina köpek balığıdır. Arkadaşlar burada bize bir şeyler öğretti mi? Biz burada bir şeyler öğrendik mi? Evet. O zaman bunun bu metin türü bilgilendirici metindir. Çünkü bu parçada bize bilgi vermekte, bize bir şeyler öğretmektedir. Elips kelimesiyle ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? İki heceden oluşur demiş. Doğru arkadaşlar. E, bir, iki. İki tane ünlümüz var. En küçük hecesinde bir harf vardır. Evet, elips. En büyük hecesinde dört harf vardır. Evet. El, ips şeklinde olacak. Kalın ünlü harfler vardır. E biz kalın ünlüleri söylemiştik arkadaşlar. E burada E ve İ var. İkisi de ince ünlü. Herhangi bir kalın ünlü harf var mıdır? Hayır, artık bu yanlıştır. Aşağıdaki sözcükleri e, aşağıdaki sözcükleri sözlük sırasına göre sıralayalım.
İlk harflere bakıyoruz arkadaşlar. K, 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 K. E, ikinci harfler A, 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 A. E, üçüncü harflere göre bakmamız gerekir. Burada L harfi kullanılmış. Burada Y harfi, Z harfi ve R harfi. E, arkadaşlar Y ve Z, Y ve Z alfabemizin son iki harfidir. Demek ki bunlar peş peşe gelecekler ve en sonda yer alacaklar. Şuna karar vermemiz gerekir. L mi daha önce gelir, R mi daha önce gelir? E şöyledir. L, M, N, O, Ö, P ve R şeklindedir. Yani L daha önce gelir. O zaman bizim ilk kelimemiz kalem, sonrasında karpuz, sonrasında Y dedik kayak, en sonda kazma şeklinde sıralamamız gerekir. Sıramada, sıralamada ilk harften başlıyoruz. İlk harfler aynıysa ikinci harflere bakıyoruz. İkinci harfler aynıysa üçüncü harflere geçmemiz gerekir. Şimdi burada bakalım. İlk harfler yine aynı şekilde hepsinde aynı. A, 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 A. E, ikinci harfler S, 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 S. Üçüncü harflere göre karar verelim o zaman. E, burada K harfi var. Burada I var. K var ve M var. Öncelikle bunlardan hangisi? Yani yukarıda söyledik mi? Hayır. Şöyledir arkadaşlar. K, L, M'dir. Yani K, M'den önce gelir. Peki I? I daha önce arkadaşlar. O zaman şöyle olması gerekir. Sonrasında her ikisinde de üçüncü harf K. Bir sonraki harflere göre karar veriyoruz. E mi daha önce gelir, I mı? Tabii ki E. Sonrasında K'den sonra M geldiği için sıralamamız bu şekilde olur. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi terim anlamlıdır demiş. Arkadaşlar penaltı dediğinde aklımıza futbol gelir. Ritim, müzik. Röntgen dediğimizde aklımıza tıp gelebilir. E, park dediğimizde aklımıza gelen herhangi bir şey, yani bir alana ait olduğunu belirtmediği için artık bir terim anlam değildir. Bugünlük de dersimizi sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam etmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.